Ve masallarım vardı benim seninle Gidiyorduk arka mahallelerde el ele Yolu uzatırdık ya hatırladın mı senle Gömleğimde kokun duruyor koydum öylece Sevgiler bitse de hatıralarıp Kardeşlerim siktir et hep mami unut diyor. Unutmak denildiği gibi kolay olmuyor İçimi döküyorum sana ben her bestemde Her yerde seni görüyorum inan bu sente Kardeşim dedi cigaraya az tütün ekle Hayalleri sarıp içelim şimdi üçlüye Seviyordun yani hem dediler gibi Seni benden fazla söyle biri sevdim sen de kaldıramadım bu sevgimi Özlersin sen emin ol kahve gözlerimi En zararlı maddeden beterdi o gözlerin